Bekle beni sevgilim. Bugün kavuşuyoruz. Bebeğimle birlikte sana geliyoruz.
Eylül benimle ne zaman konuşacak acaba?
Aslında şu güllerden alsak. Kırmızı olan var ya. Hem uzun süre dayanır, bizim patronun da hoşuna gider biliyorsun.
Tamam. Bize bunlardan yirmi tane. Tabii hemen hazırlayayım.
Aa, kardelen çiçeğine ne kadar benziyor bunlar.
O çiçeği bu kadar sevdiğini bilmiyordum.
Bilinmezlerle dolu bir sevgiliniz var Yağız Bey.
Neyse ki önümde onu tanıyacak kadar uzun bir ömür var.
Bunun tohumundan alalım mı? Ama bizim için. Ben bizim bahçeye dikerim. Sen de kendi evinin bahçesine dikersin.
Ya sevgilim, ben ne anlarım çiçek dikmekten. Hem önümüz kış, yazık olur tohumlara.
Ya asıl o zaman güzel işte. Kardelen kışın çiçek açar. Bir dilek dileyip ekersin. Sonra eğer şanslıysan kışın ortasında çiçek açar. Dileğin kabul olduğu anlamına gelir.
Benim zaten dileğim çoktan kabul oldu. Bu çiçek. Nereye ektim ben bu tohumları ya?
Sana geldim sevgilim. Bebeğimizle birlikte sana geldim.
İşte burada.
Bir dilek dileyip ekersin. Sonra eğer şanslıysan kışın ortasında çiçek açar. Dileğin kabul olduğu anlamına gelir.
Benim en büyük dileğim sensin Eylül. Bu çiçek kışın açtığına göre benim dileğim gerçek mi olacak? Biz Eylül'le kavuşacak mıyız?
Oğlum.
Anne?
Camdan gördüm. Ne yapıyorsun bu soğukta dışarıda?
Hiç anne. Hava almaya çıktım. Hava ne kadar güzel değil mi? Bakalım bugün neler olacak.
Maşallah paşam maşallah. Senin de keyfin bir yerinde bugün.
Şimdi annesi var. Sonra söyleyeyim.
<laughs> Bana bak, baban kahvaltıya misafir çağırmış da seni de bekliyor. Hadi gidelim.
Misafirleri geldi galiba. Konuşmak için doğru bir zaman değil.
Anne, beni hiç misafire bulaştırma. Bak benim çok işim var. Selamı söylersin, tamam mı?
Oğlum ayıp olur ama, olur mu öyle şey?
Sultanım, sen halledersin. Bak benim dünya kadar işim var. Hadi görüşürüz. Afiyet olsun.
Git zaten oğlum git. Çiçekle tanışmasan da olur.
Oo Zühtücüğüm hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk Adnancığım.
Hoş geldin kızım. Öp bakayım Adnan amcanın elini. Heh. Buyurun içeri, buyurun.
Canım kızım. Çok mutlusun değil mi sen de? Sabırsızlanıyorsun babanı göreceğimiz için. Dokunma.
Ya tamam. Dün biraz abarttık. Kabalaştık da idare et, hadi barışalım artık.
Yaklaşma. Dokunma dedim sana. Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Hiçbir zaman da olmayacaksın.
Ya ne biçim konuşuyorsun sen? Ne diyorsun? Annem duyacak be.
Sen bana hayatımın en büyük yalanını söyledin. Şimdi de derdin annenin duyacak olması mı? Merak etme. Annen evde falan değil.
Eylül ne yapıyorsun sen?
Sen bana haftalarca cehennem azabı yaşattın. Biz seninle birlikte olduk dedin. Bu bebek ikimizin dedin. Bu bebek Yağız'ın. Beni kendine mahkum ettin sen. Olmayan şeylere inanmamı sağladın. Ama bitti, anladın mı? Her şey bitti. Boşanıyoruz.
Ne?
Eylül ne zaman gelir acaba?
Ne diyorsun Eylül sen? Ha? Ne boşanması? Sen ne söylediğinin farkında mısın?
Her zamankinden daha çok.
Ya, ya ne değişti? Ne oldu da böyle bir karar aldın?
Daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Sen dün gece her şeyi itiraf ettin. Bu bebek Yağız'ın. Test sonuçlarını da sen değiştirmişsin. Ben hepsini öğrendim. Gidip testi tekrar yaptırdım. Bu bebek Yağız'la ikimizin. Anladın mı?
Senin için ne değişti? Ha? Ne değişti? Benimle evlenirken de biliyordun bunun böyle olduğunu.
Ben hata yaptım çünkü. Çünkü birileri benim hata yapmamı istedi. Benim bebeğimin babasına iftira attılar. Ama ben artık her şeyi biliyorum. Yağız da bilecek. O da öğrenecek bu bebeğin ondan olduğunu. Bitti.
Eylül bak tamam. Tamam kabul, ben de çok hata yaptım, tamam mı? Ne olur affet. Ama ben ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım, bunu da bil. Ya, ya ben bebeğin Yağız'dan olduğunu bile bile seninle evlendim be Eylül. Herkes o bebek benim dedim Eylül.
Sen sadece benim zor durumumdan faydalandın. Sırf kendi amaçlarını gerçekleştirebilmek için herkese her şeyi kullandın sen.
Yağız'a gideceksin değil mi? Ha? Ne olacak gidince? Bak. O Yağız sana ne söyledi? Hangi yalanlarla kafanı karıştırdı bilmiyorum. Ama olup biten her şeyden haberim var, bunu bil. Hem o başka birini bulmuş. Seni affeder mi? Hı? Sana geri döner mi Eylül? Soruyorum.
Bundan sonra benim ne yapacağım seni hiç ilgilendirmez.
Ya. Bu kadar kolay öyle mi? Eylül. Senin için yaptığım onca şey ne olacak ha? Ailen için yaptıklarım ne olacak? Ben senin için, seni o şerefsizlerin elinden kurtarmak için üç yüz bin lira kredi çektim. Burama kadar borçlandım.
Sen hiç merak etme. Hiç merak etme sen, ben hepsini kuruşu kuruşuna ödeyeceğim.
Eylül bak. Bak yemin ederim para falan önemli değil. Vallahi billahi önemli değil. Ama sana bunca yaptığım iyilikten sonra beni böyle bırakıp gidecek misin ha?
Koray. Bak. Ben Yağız'ı seviyorum. Bu bebek de Yağız'ın bebeği. Biz seninle olamayız. Ya niye anlamak istemiyorsun? Ben Yağız'ı seviyorum.
Tamam. Anladım. Anladım. Ama son kez düşün. Yağız'ın sana geri döneceği ne malum? Ha? Seni cezalandırmayacağı ne malum? Aileleriniz zaten birbirine düşman. Bak, baban öğrenirse bunu, vallahi billahi kalbine iner. Söyleyeyim. Kendi ellerinle mezara koyarsın onu. Babacığını, anacığını hiç düşünmedin değil mi? Ama ben senin kalbini biliyorum. Sen onlar üzülsün istemezsin. O yüzden hepimizin selameti için gerekeni yap. Düşün derim. Seni asla bırakmayacağım Eylül.